Selamlar. Bugün sizlerle oldukça derin bir konuya dalıyoruz. İslami geleneğe göre faiz, neden sadece cüzdanımızı değil de ailemizin ta kendisine, o evin içindeki huzuru hedef alıyor? Bu aslında paranın çok ötesinde bir evin manevi temellerine yapacağımız bir yolculuk.
Şimdi gelin hepimizin çok iyi bildiği bir yerden başlayalım, değil mi? Para yüzünden çıkan tartışmalar. Neden bir ailenin mutluluğunu bu kadar yerle bir edebiliyor? Hani sanki o gerilimin altında banka hesaplarından çok daha derin, evet belki de manevi bir şeyler yatıyor olabilir mi?
İşte İslam alimlerinin bu konuya getirdiği şaşırtıcı cevap tam da burada. Diyorlar ki asıl mesele herhangi bir borç değil. Sorun faizli borcun ta kendisi. Neden mi? Çünkü faizli borç bir aileyi ayakta tutan o temel direklere, yani merhamete doğrudan saldıran çok özel bir tehdit.
Peki, tamam, bu soyut bir tehdit diyoruz da günlük hayatımıza nasıl yansıyor? Nasıl ete kemiğe bürünüyor? Hadi gelin, faizin bir evin içine girdiğinde yarattığı o gözle görülen psikolojik etkilere şöyle bir yakından bakalım.
İşte karşımıza çıkan ilk kilit kavram sekine. Hani bir eve girersiniz de içinizi tarifsiz bir huzur kaplar ya. O sakinlik, o güven duygusu. İşte sekine tam olarak bu. Ve İslam alimlerine göre faiz, bir evin bu manevi atmosferine, bu sekinesine saldıran görünmez bir virüs gibi. Peki ama bu görünmez virüs nasıl oluyor da bu kadar yıkıcı olabiliyor?
Cevap şu: faiz, insanı bir baskı ve gizlilik kısır döngüsüne sokuyor. Bakın, bu sadece parayla ilgili bir durum değil. Bu, faizli borcun doğasının size ittiği bir davranış döngüsü. Yani karakterinizi, ilişkilerinizi etkileyen bir şey.
Ve bu döngü maalesef adım adım bir çöküşe götürüyor. Her şey omuzlardaki o ağır finansal baskıyla başlıyor. Sonra o baskıdan kaçmak için gizlemeler, sırlar başlıyor. Sırlar bir evliliğin temeli olan güveni yavaş yavaş bir kurt gibi kemiriyor. Ve en sonunda güvenin bittiği yerde merhamette kalmıyor.
Aslında klasik İslam alimlerinden Es-Serahsi durumu tek bir cümleyle özetlemiş. Diyor ki, malın bereketi kaldırılır ve bu hane içinde sürekli bir memnuniyetsizlik ve şükürsüzlük olarak tezahür eder. Yani ne oluyor? Faiz, malın bereketini, yani o maldan aldığınız manevi tadı tuzu alıp götürüyor. Geriye ne kalıyor? Evde bitmek bilmeyen bir memnuniyetsizlik ve sürekli daha fazlası lazım hissi. İşte bu da huzuru kaçırmaya yetiyor da artıyor bile.
Peki, şimdi gelin işin biraz daha derinine inelim, buzdağının görünmeyen kısmına. Az önce bahsettiğimiz o bereket, hani o soyut ama çok değerli şey var ya, bir evden nasıl oluyor da sessizce çekilip gidiyor?
Bereket, bu denklemde gerçekten de kilit bir kavram. Şöyle bir düşünün, bazen bir insanın çok parası vardır ama o parayla ne huzur bulabilir ne de gerçek bir mutluluk. İşte bereket tam da bu. Paranın niceliği değil, niteliği. Yani getirdiği o manevi huzur, o ahenk. Ve alimlere göre faiz, cebinizdeki paranın miktarını belki arttırır ama işte bu niteliğini yani bereketini alıp götürür.
Bu düşüncenin en temel dayanağı da Kur'an'daki bir ayet. Ayette Allah'ın faizi mahvedeceği belirtiliyor. İşte alimler diyor ki buradaki mahvetme kelimesini sadece parasal bir kayıp olarak düşünmeyin. Bu öncelikle manevi ve ilişkisel bir yıkım demek. Yani evet, mesele banka hesabınızdaki rakamlardan çok daha fazlası. Bu da bizi şu can alıcı noktaya getiriyor. Faizin gerçek bedeli aslında parayla ödenen bir şey değil.
Peki neyle ödenir? İşte bunlarla, zamanınızla, iç huzurunuzla, sabrınızla ve belki de en acısı ailenizin sizden hak ettiği o sevgi ve ilgiyle. Çünkü faizli borcun stresi hayatınızdaki bu en değerli şeyleri bir bir sizden alır.
Şimdi bu analizin belki de en can alıcı, en kritik noktasına geliyoruz. Çünkü İslam alimleri çok önemli bir ayrım yapıyor. Her finansal zorluk aynı değildir. İki tür zorluk arasında inanın dağlar kadar fark var.
Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda Allah'tan gelen bir imtihan olarak görülen zorluklar var. Nedir bunlar? Yoksulluk, bir doğal afet. Bunlar aileyi birbirine daha çok kenetleyebilir, sabırla bağları güçlendirebilir. Ama diğer yanda faizli borç var. Bu bizim kişisel seçimlerimizin, belki hırslarımızın bir sonucu. Ve işte bu, aile içinde o tehlikeli soruyu doğuruyor. Neden bu borca girdik ki? Bu soruyla birlikte de bir suçlama döngüsü başlıyor.
Ve sonuç ne oluyor? İşte bu kadar net. Bir yandaki zorluk sizi daha dayanıklı yaparken, diğer yandaki suçlama döngüsü, eşinizi bir partner olmaktan çıkarıp maddi bir yükü paylaşan düşman haline getirebiliyor. Bu çok ağır bir sonuç.
Ve şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve nihai sonuca gelelim. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra gerçek servet aslında ne anlama geliyor?
Burada karşımıza çıkan son kavram aile rızkı. Bunu sadece eve giren para olarak düşünmeyin. Bu bir evin bütün manevi ve duygusal iklimi. Eşler arasındaki sevgi, çocuklar için o pozitif atmosfer, işte bunların hepsi aile rızkının bir parçası. Ve mesele şu, faiz evinize giren parayı belki arttırır ama rızkın bu ikinci yani manevi kısmını zehirler.
Yani nihai hüküm aslında şu, faiz bir ailede böyle ani gürültülü bir patlamaya yol açmıyor. Hayır, çok daha sinsi çalışıyor. Tıpkı sessiz, içten içe ilerleyen manevi bir hastalık gibi.
O hastalık ne mi yapıyor? İşte tam olarak bunu. Huzuru, merhameti ve bereketi yavaş yavaş ve sessizce tüketerek haneyi içeriden çökertiyor. Yani unutmamak lazım ki çöküş, cüzdanın boşalmasıyla değil, insanlar arasındaki güvenin kaybolmasıyla başlıyor. Asıl hasar orada.
Ve gelin bu bölümü şu soruyla kapatalım. Ya bir ailenin gerçek zenginliği banka hesabında değil de o evin içindeki huzurda ölçülüyorsa? Belki de hepimizin servet kelimesinin anlamını yeniden düşünme zamanı gelmiştir.